Altına görüyorsun bana bez, bez giyiyorsa kardeşim hiç para peşinden yani ya.
Buhar var.
Pek yüzü diyor. O böyle kurşun gibi ha. 1.62 geldi ben bir sanki kefere. Böyle bir vuruyor benim yüzüme. Daha Çevreci bak. İyi görsem de düşüyor ben düşüyorsun ya. O zaman bu yol boyu gerçekten. Bu ağlayan kayada tek tek daha getir daha gibi mahvetmiş ya. Ağlayan kayaları tek tek He? He.
He, kamyondan geliyor.
O yavrum ya.
Vallahi kamyondan.
Abi o ağlayan kayaları ne güzel ya. Ne yapıyor?
Abi hangi
Doğru mu? Bir de doğum görüntü var abi. Doğum böyle görüntü. La damla bir doğum biliyor musun? Bak.
Bakayım. Sana geleceğim şimdi bir konuşma yapacaksın.
Ben ne, ne söyleyebilirim ya?
Söyle neredeyiz şu anda?
Burası Uzuntarla.
Uzun tarla bir şey kalmamış ya evler bomboş.
Evet.
Ne oldu neye uğradı?
Es, eskiden kahve varmış.
Bakkal var.
Bakkal varmış.
Buralar, buralar da mı boşaltıldı?
Bir de okul varmış herhalde. Asıl köy yukarıda.
Yok bir okul.
Şuradan çıkılıyor.
Hı hı.
Asıl köy yukarı tarafı.
Şu yolu da çekeyim biraz. Şu patika yol bu taşlı çakılı var ya. Oradan çıkıyoruz yukarılara doğru. Yukarıdan paga vesaire mi çıkıyoruz acaba?
Hayır karşıda. Sağ tarafta vadinin sağ tarafında kedisinin yavruları.
Karşı tarafta Pavese. 6-7 tane dağ keçisi gördük.
Ha, maalesef çekemedik kamera.
Yol kenarına inmiş.
Patika yolu.
Diyoruz böyle dipten dönüyoruz.
Biraz zoom yapayım. Buradan çıkıyoruz, tırmanıyoruz. Aa.
Bu vadi
Mesela Çena Hüseyin, Hasan'ın Hasan'ın kızı,
Hmm.
Hangi Hasan ya?
Hasan'ın oğlu.
Hasan e, şey e, yo yo
Çiçek.
Yok be kardeşim dereze to domanato to ya.
yo. Lazap ötesinin kıçını.
Ha.
Ha.
Wey.
Hasan Çınar bıra.
Ha. ha.
Hasan Çınar değil, Hasan Solmaz.
Ee, solmaz sol.
Hasan Solmaz, Hasan Solmaz.
Ha.
Avukat Hasan Sol.
Heya heya.
Ha.
Evet.
Avukat değil, Me-
Metin Solmaz.
Evet Metin gel
Metin, Metin Sol.
Metin avukat.
Metin gelmedi, Hasan geldi.
Hasan geldi.
Onlar gidecekler işte.
Hala kılı elini Bülent benim makineyi çekmiş.
Şeyin hanımı var beraber, Rıza'nın hanımı var
Hı?
Ben böyle elbisemi çıkarmışım,
Hanife ha.
Ha ha ha.
atlet de çekmiş. Ha, belden yukarı böyle etek
Bir de bizim düzgün ha. Beraber
Bir
Ya öyle bir
gidiyorlar.
vardı,
zaman
şey olmaz mı?
gömlek çıkarmış.
seçiyorlar ki bu şimdi bahar hemen.
Peki orada
Ali abi diyorlar e, mesela uzun tarladakiler falan başvurmuş ev için.
Hmm.
Siz de var mısınız onlar için?
Tabii onlar biz hazırız zaten burada ya.
Ne nedir ne durumda yani o konu?
Uzun tarla Haber miydi?
Almanya'da kaldı hatta orada. Almanya'da çalıştı, emekli oldu orada.
Tamam. Onlar başka. Hüseyin var. Hüseyin var, Kadir var, Ali var.
Ben öyle tanımıyorum ha. İşte belki onlar değil başka şehirler bilmiyorum. Hangi ilçe olduğunu bilsem o bilmiyorum.